Ulucanlar Cezaevi bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş altı yıllar arasında ee, Ankara'nın Altındağ ilçesinde açılan bir cezaevidir. Cumhuriyet tarihine damgasını vurmuş. Çok önemli cezaevi. Burada da hücreleri, ceza hücrelerinin olduğu yerleri görüyoruz. Geçebilirim. Ee, burada genelde ceza alan, disiplin işlemi yapan, işkence amaçlı ya da disiplin amaçlı buraya insanlar atılırmış. Birçok ünlü kişi bu hücrelerde maalesef e, yatmış. Eski başbakanlardan Bülent Ecevit, Büyük Birlik Partisi Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili e, Çorumlu Muharrem Şemsek, birçok gazeteci ve yazar bu cezaevinde kalmış. Ankara'nın hemen merkezinde olan bir cezaevi. Ee, Ezel'in Ezel dizisinin e, hapishane sahneleri burada çekildi. Uçurtmayı Vurmasınlar filmi. Burası Ankara'nın en ünlü iki cezaevinden biri. Mamak ve bu Ulucanlar Cezaevi Ankara'nın en meşhur. Burada devrim başbakanları bile hapsedilmiş. Yine İskilipli Atıf Hoca ve benzeri birçok kişi burada idam edilmiş. Yine burada idam edilenlerle ilgili bir liste vardı çıkışta. Orayı da sizinle paylaşacağım. Yani tarihe mal olmuş birçok kişi burada kalmışlar. Burası bir Malta. Malta dediğimiz aralarda insanların çıktığı yerler. Burada volta atıyorlar mahkumlar günün belli saatinde. Buralara Malta deniyor. Ee, yine Ulucanlar Cezaevinde Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Arslan gibi e, kişiler de burada kalmış. Evet, burası bir Malta. Burada mahkumlar volta atıyor. Hava almak için çıktıkları yer burası. Şimdi mahkumların koğuşuna geçiyoruz.
Burası mahkumların yemeğini yaptığı yemekhane bölümü. Mahkumlar burada yemeklerini hazırlıyor. Burası da koğuş. Böyle demir ranzalarda bir koğuşta yaklaşık elli altmış kişi kalıyor. O dönem doğalgaz kalorifer olmadığı için sobayla ısınılıyor. Burada bal mumu heykeller var. Yatan mahkumları şöyle gösteriyor. Yani burası iki bin altı yılına kadar açıktı. yetmiş bir yıl e, cezaevi olarak burası hizmet vermişti. Burada da yemeğini yiyen mahkumların bal mumu heykeli böyle. Evet, burası da beşinci koğuşun volt alanı ve bahçesinde bir akasya ağacına benziyor, çınar ağacına. Böyle. Burada yatanların resimleri var. İşte akademisyen Oral Çalışlar, Deniz Gezmiş, Nazım Hikmet şair. Burada da burada cezaevinde kalan kişilerin, yani çok meşhur kişiyi ağırladı. Hem siyasi hem edebi, yazar, şair çok kişiyi ağırladı. Bu bölümde de ünlülerin yattığı koğuşları, Halikarnas Balıkçısı, romancı Cevat Şakir Kabaağaçlı, Nazım Hikmet, siyasetçi Muharrem Şemsek milletvekili. Burada yine Nazım ve Hilmi Bey, Erdal Eren görüyoruz burada. İlahiyatçı yazar Mustafa İslamoğlu, öyle tanınan kişilerden. Burada birçok ünlü yazar, şair, siyasetçi bu cezaevinde kalmış. Burası Ulucanlar'ın beşinci koğuşu. Böyle demir ranzalarda bir koğuşta yaklaşık kırk elli kişi kalıyormuş. Koğuşların camları bu şekil. Hepsi demir korkuluklarla kapatılmış. Cezaevinin meşhur Şeftali Sokağın Evet, burada da yine altıncı koğuşta kalan meşhurlar, eski başbakanlardan Bülent Ecevit, Hüseyin Cahit Yalçın, yine dönemin bir yazarı Kemal Pilavoğlu, ünlü yazar Necip Fazıl Kısakürek, Mustafa Pehlivanoğlu, Talat Aydemir, bin dokuz yüz altmış altmış bir, altmış, altmış üç ve altmış dörtte darbe yapan eski bir askeri komutan. Kasım Gülek, C H P Genel Sekreteri eski, Fakir Baykurt bir yazar. Osman Yüksel Serdengeçti, yine milletvekili. Metin Toker, İsmet İnönü'nün damadı. İskilipli Atıf Hoca, Çorumlu bir ilim adamı. Yine Yılmaz Güney, ünlü sinemacı, sinema oyuncusu. Yılmaz Odabaşı şair, siyasetçi, Maliye Bakanı Cavit Bey, Edip Yüksel, farklı fikirleriyle bilinen, yine Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan ve Hüseyin İnan burada yatmış.
Hüseyin İnan, e, Yusuf Aslan, Üç Fidan.
Burada piyano, yine bir film makinesi. Burada, burada yatan kişilere ait şahsi eşyaları görüyoruz. Birçok kişinin mektupları, şahsi eşyaları, kalemleri. Evet, Deniz Gezmiş'in idam edildiğindeki eşyaları. Burada da diğer şahsi eşyalarını görüyorsunuz. İnfaz edilirken üzerindeki aleti, cezaevinin kullandığı not defteri, kelepçesi, Hüseyin İnan'ın taktığı prangaymış.
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemiz saat on yedi itibariyle kapanacak.
Burada daktilo. Burada da yine
Gezinizi tamamlayıp çıkışa doğru yönelmeniz önemli rica.
diğer ünlü mahkumların şahsi eşyaları, İskilipli Atıf Hoca'nın şahsi eşyaları burada.
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemiz saat on yedi itibariyle kapanacaktır.
Burada da diğer ünlü mahkumların
Gezinizi tamamlayıp çıkışa doğru yönelmeniz önemli rica.
şahsi eşyalarını Görüyoruz. Burada darbe teşebbüsünden idam edilen Talat Aydemir'in şahsi eşyaları üç kez darbe girişiminde bulundu. Burada da diğer mahkumların kıyafetleri. Evet, burada da Ulucanlar Cezaevi'nin bir zindanda disiplin hücresini görüyoruz. Burada sorun çıkartan mahkumları bu şekil buralara kapatıyorlarmış. Belli bir süre burada. Tek bir oda. İçinde banyo manyo hiçbir şey yok. Burası bir disiplin hücresi. Burası da Ulucanlar Cezaevinde idamlar için kullanılan dar ağacının olduğu bölüm. Burada İskilipli Mehmet Atıf Hoca, o da eski müftüsü Ali Rıza Hoca, Maliye Nazırı Cavit Bey, Milletvekili Hilmi Bey, Nail Bey, Abdülkadir Bey, eski Ankara Valisi, Süvari Fethi Gürcan, Albay Talat Al Aydemir, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin Nan, Necdet Adalı, Mustafa Pehlivanoğlu, Erdal Eren, Fikri Arıkan, Adnan Kavaklı, Ali Bülent Orkan, yirmi civarında kişi idam edilmiştir. iki bin dört yılında idam cezası tamamen kapatılmıştır, kaldırılmıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılından sonra da Türkiye'de idam cezası uygulanmamıştır.